Ulan daha iyisi.
<laughs> Ulan daha iyisi.
Aga bu Supoyev. Vallahi bak yarın Show TV
Aga... <laughs> Evet, Show TV'ye çıkacağım diyor. Evet, 10 saniye kafes diyor.
İçinde kafes geçmedim.
Evet, hepiniz selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte...
O nasıl bunny lan, iyi misin?
O nasıl bana lan, iyi misin?
Adam
<laughs> Başladı.
diyorum da o CFG'yi kapatsam mı artık lan?
<laughs> O CF'yi kapatsam mı artık lan?
CFG'yi kapatsam mı?
Oğlum bir dakika, bunun sesi neden böyle kötü lan? Evet, hepiniz selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere ne yapıyorsun lan koruma? Oğlum seni döverim bak. Evet, bugün sizlerle birlikte CS 1.6'da jailbreak'teyiz.
Paşa!
Evet, bugün isyan atacağız. Evet, şu an dümenden bir sonra kaldım.
Öldüm lan.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Atakan'ın şimdi.
Sanki lan kayıp kardeşini bulmuş gibi sevindi lan bu da. Bunun neye sevindi ben anlamadım ama. Oy,
Araba
bana sevinmedi ama.
Öldü.
Orası ayrı. Şimdi zınk. Şimdi bir saniye korumaya da atalım. Güzel hile diyor. <laughs> Abi direkt hilesi attım ya.
Paşa! Nasıl paşa?
Direkt hile. Selamun aleyküm.
Birisi olabilir.
Şöyle bir vurduk abi. Zınk diye görüşürüz. Oo, bir dakika, 53 can. Zınk.
Belki ulan soruyor soruyor cevap vermiyor.
Bir saniye. Şimdi bir ES geldi buna da.
Ha? Ha?
Şöyle bir 45. Zınk.
Cezalı ben size replay gitmiş.
Abi 50 saat bekliyoruz ya.
Allah belanı replay dedim.
Ya abi ya adam muhabbet etmeye gelmiş.
Kafa şeye geçti.
Sen komut vermeye gelmemiş de muhabbet ediyor ama.
<laughs> Zevli dize bir replay dedim.
<laughs> Bak kafayı yersin. Bak hala muhabbet ediyor bak.
Kafa yere 10 saniye içinde beyler nereye geçebiliyoruz mu? KZ'ye geçin. KZ'de göl
Ya Allah razı olsun ya. 50 saat oldu kardeşim ya.
Oh maşallah.
Evet, o maşallah kardeşim.
Allah Allah. O, ne oldu lan?
Oy ne oldu lan? <laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı ama onu. <laughs> Şimdi dur, sakin ol.
Karto bak.
Sakin ol.
Hadi öldüm seni öldüm.
Oğlum korumaya bak, köpek gibi sıkıyor lan. Şimdi hop. Korumaya bak, mal oldu koruma.
Tamam isyan var ama yapıyorum.
<laughs> Korumaya bak, selamünaleyküm yapacağım da korumaya. Bir saniye.
Kanka bunu tutalım şurayı istemez.
Şimdi. <laughs> Abi mal oldu.
Bir de
<laughs> Koruma bir deli oldun gibi. Bir oldun gibi.
burası kötü be.
<laughs> Korumanın var ya bir beyni yandı, bir beyni. Daha o ne AMK yazıyor. <laughs>
Pece gitti de dağa baksın ya.
Evet, daha baksın ya.
Peki lan.
Sen ne yapıyorsun lan? Bir saniye. Hop kardeşim. Gel bir görüşürüz diyelim. Gel gel. Ananı. Lan mermi bitmiş. O kadar mermi harcadık mı lan?
Bu dağ mı benim ben sattığım şu anda?
Evet, daha mı vs at?
Aynen pire geliyor beyler.
Şimdi ver kardeşim. Şimdi bu CT nerede bakayım, gel. Oğlum bir saniye ha. Görüşürüz kardeşim.
Aga bu dağda bir şey var. Ateş şunu.
Evet, bu dağda bir şey var. Daha kafa. <laughs> Daha kafa diyor.
Tamam bak kanka.
Evet bak kardeşim bak.
Gittim.
Spece geç bak. Ulan bir de ban yiyor musunuz ya?
Pece geç bak kanka.
Yıllar sonra yine ban mı yiyeceğiz kardeşim? Ya sakin olun siz ya.
Şimdi oyun vermedik. Kod gerek vermedik.
Hemen daha kapa.
Bakalım
Abi ya 2-3 isyan attım. Hatta 2-3 değil bir el isyan attım.
Squid Game lan.
Direkt daha kapa.
Beyler.
CFG, Oğuz ne? O strafe değil.
Yeni geldi. Squid Game mi?
Neyse. Ver dediğim gibi like'ları abone. Like'ları abandınız like'ları da ben çat çat atacağım.
Olay iple parça deyip duruyorlar sana.
Aga ben ondan daha iyi oynarım, hile olmam oluyor.
Çok kötü.
Evet Ravens mükemmelsin kardeşim.
Bakçı.
Ne diyor? Bu nasıl daha iyi? CFG oğlum bu net. Evet oğlum beni izliyorlarmış lan Space'de. CFG değil AMK hop. Abi şakayı beni izliyorlarmış lan. Space'de beni izliyorlar şakayı bir ya.
Herkes size ne uğraşacağımı buldum. Sesiyle başlar dolma bir fazla her şey var.
<laughs>
Uşaklar dondurulmuştur.
Hadi adam bitirdi, sen neyi bekliyorsun?
Oğlum ne oluyor lan?
Bitirmedi.
50 saat evet bir tane oyun oynadık.
Abi sıfırla.
Ya yine şu god şu 500 yıl sürüyor da şimdi Deagle her zaman olduğu gibi gel kardeşim komutçuyla komutçuyu bir ace atalım gel.
25. 24 verdi. Helal et. At nerede? Beni alırsan 50 MG koru Allah.
Zınk, hop
Ben şimdi bu veriyi yenerse ben T'ye mi geçtim?
hop hop zınk zınk
Korumaya koruma yaptı çünkü.
hop. Oo lan nasıl kaçar?
Harbi bu tipe bakalım. Çıkarken vuracağız artık.
Oy ay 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 zınk.
Tipe bakalım.
Ay ay şimdi abi yalayayım diyor, yalatacağım kardeşim, sakin ol. <laughs> Şimdi zınk bir dakika bir ES geldi buna da.
Evet. 50 MG verelim.
Şimdi buna da bir ES gelmesi lazım.
<laughs> Abi yalayım. <laughs>
Gel kardeşim. Zınk. Bir saniye. Bir saniye kardeşim, sakin ol.
Nokta FPS var mı mesela bunun?
Bir saniye. Zınk. Sakin ol.
Yok.
Aa oğlum.
FPS arttırıyor sadece.
Bir saniye. Kardeşim buna da bir ES gelmesi lazım.
Sadece.
47. Oğlum ölmen lazım artık. Ölmen gereken konular var kardeşim. Oy yes işte bu.
Nasıl silah koçum? Vallahi aynı. Hak
<laughs> Şimdi hak ver dümenden kime salalım?
Ulan daha iyi sayesinde kafese geçmez.
Evet 10 saniye içinde kafes diyor.
Kafese geçmez.
Ben tabi koruma oldum abi. Korumalıkla silahları atmayan da bizden değildir tabi.
Valhalla diye bir oyun var bilmiyorsun sen.
Şimdi 3, 2, 1, 0.
Ben bilmiyorum yani son.
Şöyle biraz bana yapacağım. Bu arada komutçunun sesi öyle bir boğuk geliyor ki yani harbi sanki telsizden konuşuyormuş gibi.
Adamlar uçmuyor hatta. Yok ben o arkadaşımla yarışmıyorum. Bak.
<laughs> Ben o arkadaş karışmıyorum da. Oğlum çok dehşet bana yapıyorum ha. Onu bunu boş verin de. Şimdi bu ne yapıyor? Bak şimdi selam.
Oh hay maşallah. Adam
Oo!
Oğlum vur lan şunu.
Kaç. <laughs> Şöyle biraz bana yapıyorum. Evet. Abi yine bana yapma şekli.
Tipe bak tipe tipe. Hele kafes açıyoruz.
Şimdi bana yapma şekli. Bu arada ya silahısından aldığımız silahlar.
Kafes açıldıktan sonra geldik arkadaşlar. Kusura bakma demiyorum.
Hop şuradan. Silah aldığımız silahlar ha. 30 mermi tamam güzel.
Bir cevap veririm ama. Tipe bak şunu tipe bak.
Kardeş. Aa, kaldığım yere bak Allah kahretmesin. Şimdi gel bakayım.
Kanka at yarışı.
Hop gel bakalım. Ne oldu? Beyni yandı gibi koruma. Evet. Korumayla beyin yakma challenge. Şimdi korumanın bir beyni yanıyor.
Orada mı adam?
Oğlum ya beyinleri bir...
Bak ulan daha iyisi.
<laughs> Ulan daha iyisi.
Bir saniye.
Flash'ta var ya, can tutuyor. Hayvan oldu.
Lan öl artık. Öl lan. Oğlum ölmüyor, yok artık. Oğlum ölümsüz çıktı ha. Öyle, lan.
Can da çekiyor, daha iyisi, tam daha iyi.
Lan. <laughs> Tam daha iyisi diyor.
Süper olmasın lan bu, videoya çıkmaya kaldı.
Allah Allah lan. Selamünaleyküm bak.
Geldim. Geliyorum 2 dakika.
Evet korumanın. Şimdi gel kardeşim. Şöyle bir dümenden vuralım. Hop vurduk. Şimdi gel bakalım. Şimdi sana bir Mevlana taktiği. Mevlana taktiği nedir? Nasıl yapılır? <laughs> Onu gösterelim. Zınk. Bunu AQ diyor kardeşim. Sakin. Bu ne bu ne diyor. Oğlum sakin olun.
Koruma. Sen iyi misin koruma? Kapıyı niye açmıyorsun? Ha neyse gözümüz var. Beyler.
Oo. Sona kaldım lan.
Geçir yapacak, dışarı çıkan infaz. Koruma. Dışarı çıkan infaz olur. Dışarı çıkan infaz. Yanlışlıkla infaz. Yanlışlıkla.
Lan sıkmadık sıkmadık kardeşim. Sakin ol.
Daha iyisi daha iyisi değil mi lan bu? Aynen.
<laughs> Daha iyisi değil mi lan bu? Sakin sakin. Bak adam silahla sıkıyor. Sonra ben sıkınca adam silah almış.
Oğlum sen niye ben?
Şimdi gel bakalım. Bir ES geldi. Zınk. O. Şimdi zınk. Oğlum ES gelmesi lazım. Abi buna ES atmazsak ben ağlarım.
Neredeyse koruma mı attı silahı?
Zınk. 54. Gel kardeşim gel. Bir ES.
Emin misin?
Zınk. Oğlum ya son anda nasıl zıplıyor? Gel kardeşim.
Koruma yaptı mı öyle bir şey?
Oğlum zıplama lan artık, zıplama, ne yapıyorsun sen?
Yaptı mı öyle bir
Şimdi dur bakayım, bu korumayı da bir fantezili vurmayı deneyelim.
Aga bu Supoyev. Vallahi bak yarın Show TV
<laughs> Evet, Show TV'ye çıkacağım diyor kardeşim.
<laughs>
Yok beni Supoyev ya. Şimdi hop.
Evet, Supoyev var ya YouTube'da bir tane.
Oo! Lan beyni yanmıştı.
Yarın görürsünüz arkadaşlar.
Allah kahretmesin. Oğlum beyni yanmıştı lavun ya.
Şeyde Show TV'de
Bak hala yanıyor. Hala beynini yakıyorum. Şimdi zınk.
influencer video çekerken küfür
Bir saniye. Sakin. 63 can. Oy, görüşürüz kardeşim.
10 saniye içinde lazere geçti. Lazerle görürler insan.
Abi 10 saniye içinde evet, bir geçirmediği yer yok ya kardeşim.
Dur kanka T'ye geçeceksin. 18 kişi ne güzel konuşuyordu.
Hop zınk. Şöyle bir silahımızı aldık.
Komut falan vermiyoruz daha iyisi. Tamam ya, sakin olun ya.
Kardeşim. Aa ben gömüldüm. Vurun bakayım.
Komut falan yok, daha iyisi.
Lan bunu.
Tamam sakin.
<laughs> Hala kapı açılmıyor. Abi şu hücrenin içinde var ya, bekliyorlar ya ha.
Oğlum bırakın kapıyı. Allah Allah.
Hücrenin orada bekleyip duruyorlar şimdi.
Bırakın lan.
Şuradan bir.
Aa.
Aa gömüldüğümüz yere bak.
Kendin o zaman.
Allahu Ekber. Kardeşim dur kaç. Oğlum. No. Lan ne oluyor? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Görüşürüz. Şimdi evet, diğeri de orada.
Ne oluyor oğlum?
Doğru.
Aç kapıyı.
Şimdi GT korumam mı oluyor benim?
Oy kapı da açıldı. Lan. Lan ne oluyor lan? Şurada bir AWP kardeşim. Gel gel. Seni bıçaklayalım gel. <laughs>
Revi kim açtı? FF kim açtı?
Ya şu Space botu öldürdü. Efe açık zannediyor ya. Allah'ım ya.
Neyse.
<laughs>
Gel silah attım gel.
Oğlum bu ne yapıyor? Allah kahretmesin. Bu harbi. Oğlum çıldırdı bir saniye kardeşim.
Geç.
Ya harbi makara ya.
Kafese geç, kafese geç, kafese dışı.
Silah attım diyor bir de.
Kafes dışı infaz.
Şimdi şöyle bir kardeşim zınk bak şöyle geldik.
O silahı Oğlum ne gidiyorsunuz amına koyayım ya.
O beyni nasıl yandı? Bisikletli maganda. Ulan yandı lan beynim. <laughs> Şimdi bu da öldü, mükemmel. Mükemmel. Hızlı hızlı geldik.
KZ.
Evet 10 saniye KS diyor. Aç artık kapıyı.
Seri 10 saniye KZ. Kafes dışı, KZ dışı infaz.
Evet Allah razı olsun.
Gömülü infazınız var.
Şimdi aa!
Geç KZ'ye.
Aa, dur lan, sakin olun. Şimdi şuradan bir F5 alsak.
Geç KZ'ye. KZ dışı infaz.
Aa, ananı gömüldük lan. Allah kahretmesin.
Var, kaçakları vur koruma. Hücaf var, hücaf var. Gel buraya, geç KZ'ye.
Koruma ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Geç KZ'ye.
<laughs> Kafayı yemiş ama <laughs> gömülü adam vuramıyor. Evet her neyse ver bu videoluk bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer siz like attıkça ben de daha çok video atmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum.
Ya şimdi amına koyayım anlamadım.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.